Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu sefer aileden bir vlog gelecek ama ofiste başladı. Çünkü bugün Alara'nın doğum günü yirmi altı Ocak. üçüncü yaş gününü kutlayacağız Allah izin verirse. Evden çağırdılar ne zaman geleceksin diye. Ben de bugün işten biraz erken ayrılacağım. Eve doğru gideceğim. Pasta siparişi yaptık. Kimseyi çağıramadık pandemiden dolayı. O nedenle bakalım nasıl geçecek hep beraber göreceğiz. Bu videoları çekiyorum çünkü geriye dönük geçenlerde baktım. Yani bizim için de çok güzel anılar oluyor. Alara'nın ikinci yaşı için bir video çekmişiz. İlk yaş günü için bir video çekmişiz. Hatıra olarak da kalsın istiyorum. Şimdi Alara'yı göreyim çünkü ona çok güzel bir elbise satın almıştık. Çok da güzel bir pasta sipariş etmiştik. Bakalım onlar nasıl olacak göreceğiz. Abo, yağmur yağıyor. Olamaz. Kamera ıslanacak. Hızlı bir şekilde koşayım çünkü birazdan arabayı getirecekler. Arabayı alacağım ve eve doğru gideceğim.
Teşekkürler abi.
Eyvallah, hadi görüşürüz. Eve doğru gidiyorum. Valla ben de çok heyecanlıyım. Çünkü Alara çok seviyor böyle bir şeyi kutlamasını. Pasta gelsin işte, mum olsun falan. Aşırı mutlu. Ben de onun o mutluluğunu görünce çok seviniyorum gerçekten. üç yaşına basıyor ya. Ne ara üç yaş oldun ya. Çok hızlı geçiyor zaman. Daha geçenlerde doğdu ya. Musluğun altında yıkıyorduk yani. O kadar küçüktü. Şimdi üç yaşına bastı arkadaşlar. Yaklaşık bir beş dakika içerisinde evde oluruz. Benim zaten bilenler biliyor. Ofise yakın bir yerde, kiralık bir yerde oturuyorum. Genelde de hep öyle yapıyorum. Yani trafikte zaman geçmesin, mümkün olduğu kadar ofise yakın olsun istiyorum. Çalıştığım her yerde de böyle yaptım bu zamana kadar. Bakalım yeni aldığımız kıyafet nasıl olmuş? Onun böyle kahramanları oluyor. Yeni kahramanı Elsa. Yanlış söylemediysem. Böyle mavili falan bir kahraman. Onun elbisesini aldık. Konsept de öyle oluyor. Bir konsept oluyor böyle. Baby Shark falan yaptıranlar var. Bizimki de Elsa olacak bu sefer. Gidince göreceğiz, az kaldı.
Ben geldim.
<laughs>
<laughs> Kızım ne kadar tatlı olmuşsun sen bakayım. Bu ne şekerlik aşkım. Eliza mı oldun sen? Sen ne oldun asıl ha? Şu üstüne bak, üstüne muslukçu. <laughs> Kızım ne kadar tatlı olmuşsun ya. Kim seçti elbiseni? Şeker kız seni. Oo, çok güzel olmuş. Daha hazırlık devam mı ediyor?
Şöyle sadece şunu takacağım. Orada bir bayrak vardı aslında. Bir de Elsa bayrağımız var. Şöyle göstereyim. Bu yerinden çıktı. Şunu tekrar yapıştıracağım.
Tamam, süper ya.
Baba bakın ben.
Senin doğum günün ne zaman olacak ha? Kaç yaşına bastın?
Çiçi, çiçi.
<laughs> Seni kameralara oynayan çocuk. üç yaşına. Aferin kızım sana.
Bak ben üç yaşındayım.
Koca kız oldun sen.
Ben koca kız adam.
Sen bebek misin?
Yok ben değilim, ben koca kızım.
Koca kız oldun sen.
Ben koca kız adam.
Okula ne zaman başlayacaksın?
Ben okuma gidiyorum. Ben de nerede suyu bunu yapıyorum.
Dersini burada yapıyorsun değil mi şimdilik? Ama daha sonra okula da gideceksin.
Akıla diyeceğim.
Hazırlıkları merak ediyorlar. Neler yaptın?
Öncelikle biliyorsunuz arkadaşlar, pandemi dönemi akrabalarımızla çok kutlayamadık. Yani hiç <laughs> kutlayamadık bu dönem. O yüzden üzgünüz ama e, kendi gerçekten üzgünüm.
Gerçekten üzgün müsün? Yani sen de çünkü akraba sevgisi ileri seviyede.
Ya hayır ya, yapma böyle. İnsanlar yanlış anlayacak. Hayır, geçen sene çok güzel bir doğum günü kutladık. Keşke sevenlerimiz, akrabalarımız da yanımızda olsaydı. E, ama maalesef pandemi şartlarından dolayı yapamadık. Ama yine de e, boş geçmesin diye kendi aile aramızda kutlamak için bir de renkli bir şeyler olsun diye ben Eminönü'ne gittim, aldım.
Bu işin yeri Eminönü mü?
Kesinlikle. Süs eşyalarının satıldığı böyle sokaklar var. Çok güzel, hem de uygun fiyatlı. O yüzden Eminönü'ne gittim. Pasta gerçekten reklamını yapmamıştım geçen sene. Bu sene yapacağım çünkü çok güzel bir jest yapmışlar. Emir Bey'e sevgilerle diye Emir'e de küçük bir pasta yollamışlar. <laughs> E, pasta sipariş et
Aa, <laughs> çok iyi ya.
Ama benim kızım.
diye bir yer. <laughs> E, pastamızı öyle internetten sipariş ettik.
Evet.
Tarihi seçtik, konsepti ayarladık. Evimize kadar geldi. Bu pandemi şartlarında biliyorsunuz dışarı çıkmak da artık çok tehlikeli olduğu için evimize söylüyoruz her şeyi. Bir tek Eminönü'ne ben gittim mecbur. Çünkü internetteki süs eşyalarını çok beğenemedim.
Neler yaptın ona bir bakalım.
Hadi bakalım. <laughs> Çok
Millet bir şey demesin diye bir de poğaça yapmışsın galiba.
<laughs> böyle e, patlamış mısır kutuları var. Daha sonra
Evet o benim de.
Evet, burada hep aynı kahraman değil mi?
evet, evet anneciğim. Aynen Elsa, kar, karlar ülkesi Elsa temalı.
Karere.
Burada bir pano yaptırdık. Daha sonra muffin kalıplarımız var. Üstündeki kürdanları var.
Bunlar sana ait mi?
Evet, ben yaptım. Peçetelerimiz var, tabağımız, çatallarımız. Daha sonra bayrak var yukarıda. Sonra üç yazılı bir balon. İyi ki doğdun yazılı bir pano.
İyi ki doğdun evet.
<laughs> Masamızın kenarlarında böyle süsleme. Bir de bir bebeği aldık.
Şunu da almıştık zaten.
Evet. Çok şükür, Allah'ıma şükürler olsun bugünleri gördük.
Sakinledi mi? Yani herkes bize dedi ki üç yaşına kadar sabredin, ondan sonra daha iyi olacak diye.
Bebekliğine göre fark var tabii ki ama şöyle yani başka şeyler çıkıyor sürekli. Yani şimdi de mesela bu üç yaş sendromu mudur nedir bilmiyorum ama inanılmaz derecede böyle bana bir düşkünlük söz konusu. Belki bunu söylerken çok güzel bir şeymiş gibi algılanıyor. Tabii ki güzel ama biraz abartı. Spordan geliyorum, yemek yedirmiyor, ağlıyor <laughs> falan, böyle şeyleri var bu aralar. O da geçecek.
Yani sen böyle bir beş dakika bir şey izin istesen yok yani.
Yok mesela elimi yüzümü yıkamaya gidiyorum, ağlıyor. Annem gitti, annem nerede falan diye. Hani hiçbir şekilde Alara uyuyunca ben işlerime bakabiliyorum.
Çocuk babasını soruyor mu hiç?
<laughs> Yani sürekli benimle olduğu için hayatım evin içinde <laughs> soruyor.
Hiç mi sormuyor beni?
Hiç sormuyor <laughs> değil tabii ki soruyor. <laughs> Soruyor babam ne zaman gelecek diyor. Nerede diyor. Ama şimdi işte çalışıyor kızım, para kazanıyor falan deyince tamam.
Bu mu yani baba, para kazanmak mı?
<laughs> E yani kısmen. <laughs>
Peki Alara'nın üçüncü yaşından ne bekliyorsun?
Her zamanki gibi her annenin istediği...
Baba beni çek baba.
Seni çekeceğim kızım, geliyorum aşkım.
Ay tamam mı? Her annenin istediği gibi sağlıklı ve mutlu bir çocuk olmasını isterim her zaman. Umarım bu yıl okula da başlamasını ben çok istiyorum. Um- <laughs>
Evet, ben de okula, okula gidiyorum Alara.
Evet, <laughs> okula gitmek istiyor o da. İnşallah ne bileyim şu pandemi dönemi bitse vallahi sıkıldık <laughs> artık. Yani umarım son bulur. Çocuklar da okula gider, anneler de rahatlar. <laughs>
Bir de abla değil mi aynı zamanda, artık abla olduğunu fark ediyor Emir'e.
Evet, evet kesinlikle. Bir ara çok şeydi, çok güzel anlaşıyorlardı. Bu ara biraz bozuldu. Gene böyle zarar vermeye çalışıyor kıskançlığından herhalde.
Emir'e değil mi?
Evet. Umarım o da bir son bulur artık. Ama bu üç yaş sendromuna bağlıyorum tüm yaptığı hareketleri. Ama onun dışında Alara çok uysal, çok akıllı bir kız. Onunla her yere gidilir gerçekten. Ama yanında Emir olmayacak. <laughs> Tek başına Alara ile her yere gidilir.
Bak ben Dedim.
Kızım ben de konuşabilir miyim?
Tamam.
<laughs> Geldik üç yaşına. Vallahi çok hızlı geçti zaman.
Üç, bak üç, üç.
üç, evet, ona göre üç.
Evet.
üç, üç, hepsi üç. Çok şükür sağlıklı. Yani şu iki bin yirmiyi kazası belası atlattık ya. Yani artık önümüz açıktır diye düşünüyorum. Allah'tan her şeyin hayırlısını diliyorum. Sağlık olsun, huzur olsun, bereket olsun. Çok şükür her şey yolunda. Kısmetse vaktimizin büyük kısmını köyde geçireceğiz. Daha farklı bir ortamda geçireceğiz. Çünkü bu süreç galiba biraz daha uzayacak. Ne istiyoruz üçüncü yaşından? Tabii ki çok şey öğrensin. Keşfetmesini çok istiyoruz. Çok meraklı. Alara'nın eski videolarına bakıyorduk. Dedim ki Alara kime çekmiş, bir yüzde ver dedim. Cevap
yüzde doksan dokuz nokta dokuz.
hangi huyları bana benziyor sence?
Dediğim dedi ki her işin sonuna kadar gider, yapmadan asla bırakmaz. Çalışmayı çok seviyor. Bana sürekli kolumdan tutup anne hadi ders çalışalım diyor. Düşün yani ben hiçbir şekilde ısrar etmiyorum. Ama kafası hep arka planda sürekli çalışıyor. Yani tek bir şey düşünmüyor.
Evet.
Birkaç şey düşünüyor böyle.
Ben çok iyi çalışacağını düşünüyorum. Yani okula ağırlık verecek ama anladığım kadarıyla bilmiyorum. Tabii bunları şimdiden söylemek zor da özel sektörde sanki çok başarılı olur gibi geliyor bana.
Ne işte çalışırsa çalışsın o işi layıkıyla yapacağını düşünüyorum.
Mesela Emir'le kıyasladığım zaman ben Alara'daki yeteneklerin Emir'de olmasını çok isterim. Böyle kendi başına buyruk, aşırı özgüvenli. Böyle çok seviyorum kızımı, çocuklarımı çok seviyorum. üç yaşına bastı. Bu anı da böyle hatıra olsun diye saklayalım istedik. Yanımızda şu anda annemler yok, Gülay anneler yok. Ee, inşallah onlarla pandemi sonrasında bir daha bir tekrar yaparız. Nasıl Emir'de yapmıştık aynısını.
Evet inşallah.
Yine yaparız inşallah. Geldik videonun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bizim için özel zamanlardı. Kendinize çok iyi bakın. Maşallah demeyi unutmayın lütfen dostlar. Allah bütün çocukların yardımcısı olsun.
Amin.
Onlara mutlu, huzurlu, sağlıklı bir gelecek nasip etsin. Bizden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay yap kızım.
Kendinize iyi bakın.
Hadi bay bay yap kızım.
<laughs> Bay bay.
El sallayalım.
Bye.
Hoşça kalın.
<laughs>